Arkadaşlar merhabalar. Bugün on beş Mayıs iki bin yirmi üç Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Öyle kafa dağıtmak için izlerken denk geldim. Şimdi e, burada e, bir kişi bir hatırasını anlatıyor. E, okulda, okulda, e, ilkokulda, ilkokulda garibim e, İstiklal Marşı okurken, tamam mı? Bu andımız da olabilir. Veya işte e, Ey Türk Gençliği de olabilir. Bir şey olabilir. E, hani her, her okula girişte e, mutlaka çocuklar sıraya dizilip asker gibi sıraya diziliyorlar. E, hizaya hizaya sokuluyorlar. E, ya bir andımız okutuluyor ya işte İstiklal Marşı okutuluyor ya başka bir şey okutuluyor ve içeri giriyorlar. Bakın arkadaşlar, e, size Avrupa'dan örnekler verdim. E, İngiltere'den örnekler verdim. Çocuklar okula doğrudan girer. Doğrudan girer. Ne andımız vardır, ne İstiklal Marşı vardır, ne bayrak vardır. Bayrak dahi yoktur okullarda. Büst yoktur, heykel yoktur, şu yoktur, bu yoktur. Şimdi şu çocuk İstiklal Marşı okunurken, tamam bu andımızda da denk gelebilir. E, midesi bozuluyor ve üzerine kaçırıyor. Yani affedersiniz sıçıyor. Sıçıyor e, ve herkes sınıflara gidiyor. Bu çocuğun hangi sınıfa gittiği belli oluyor. Yani arkadan takip edebiliyorsunuz. Döke döke gidiyor, biliyor, gidiyor. Bu çocuğun yaşadığı psikolojiyi düşünebiliyor musunuz? Ee, yani bunu bunu hayat boyu üzerinden atacağını ben zannetmiyorum. Bir saniye. E, sınıfta olsa izin isteyebilir, el kaldırabilir, tuvalet ihtiyacım var diyebilir. Ama öyle bir şey ki bu, öyle bir askeri, e, faşizan bir durum ki, yani e, sanki işte andımız okunurken, İstiklal Marşı okunurken, Ey Türk Gençliği ne bilmem ne yapılırken, şiir okunurken, yirmi üç Nisan Bayramı bilmem ne yapılırken sanki el kaldırıp tuvalete izin vermezlermiş gibi bir hava oluşturuluyor. Ama öyledir. Sahiden oluş, orada e, e, biliyor ki izin vermezler. Ya nedir bu çocuklara yapılan ya? Bu çocuklardan siz ileride hayatta nasıl böyle sağlıklı e, bir e, ruh hali, kişilik bekleyebilirsiniz, şahsiyet bekleyebilirsiniz? Buyurun bir bakalım arkadaşlar. Hazır mıyız?
Altına sıçmak üzeresin.
Yok ya, uçak en kötüsü. Çünkü ben ilkokulda birinci sınıfta <laughs> anlatmayayım mı?
Anlatsın ya, anlat, başladın anlat.
Hocam İstiklal Marşı okunması sırasında
Evet, İstiklal Marşı okunması sırasında
midede bir bozulma. Tabii tabii ilkokul birinci sınıftayız. Marşı okurken tutamadım bir nebze. Ee,
çocuk tutamaz. Normal. Normal tutamaz. Yazık.
e, paçalardan gitti olay.
Paçalardan çiş ve bok gitti. Paçalardan çiş ve bok gitti arkadaşlar.
Daha kötüsü var. Sınıfa doğru yürüdüm ve
Ve sınıfa doğru yürüdü.
hangi sınıfa gittiğim belli oluyordu.
Hangi sınıfa gittiği belli oluyordu. Bak bunu yani e, <clears throat> espri olarak, yani gülme olarak anlatıyor ama değil. Değil. Sınıfa gittin, oturdun. Kim geldi seni aldı? Gün boyu orada oturdun. Gün boyu oturdun orada. Yaraladın o ruhu, o çocuk ruhunu yaraladın. Yaraladılar. Yaraladılar o çocuk ruhu.
Evet, bu korkunç cevap. Bora bundan çarpı alır ama bence utanacak bir şey yani.
Utanılacak bir şey mi? Arkadaşlar sizlere soruyorum. Bu, bu durumdan utanması gereken kimler? Masonik Eğitim Bakanlığı değil mi? Bu sistem değil mi? He, bu faşizan Kemalist sistem değil mi utanması gereken? He? Tabii bu e, yani şey yapan e, komedyenimiz Hasan Hasan Can Kahya bunu nereden bilsin tabii. Yani sistemin sistemin dışına çıkıp düşünemez onu, şey yapamaz. Utanması gereken sistem değil mi arkadaşlar? Bu çocuğa, bu çocuklara bunu yaşatan. Evet arkadaşlar. on beş Mayıs iki bin yirmi üç ee, Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Öyle kafa dağıtmak için bakarken denk geldim. Ee, yani seçimden <laughs> sonraki, e, tırnak içindeki seçimden sonraki ilk e, videomuz böyle oldu. Evet, bitirişe bakalım.
Çarpıyı bok şeklinde de atabiliriz. Özge Bora kimse.
Teşekkür
Evet. Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin.